Beni Fenerbahçe maçından sonra Adana'da Sheraton Oteli'nde durumu anlatıyorum sana. Maç bitiyor. Lobide geliyor Balotelli beyefendi. Ağzında pro sigarasıyla. Telefonda birisinde konuşuyor. Yanındakiler de duyuyorlar konuştuğunu. İki tane de İtalya'dan çok şeker bir hanım. Altında Maserati midir, arabanın markası ne?
Vermiyoruz burada marka hocam.
Böyle bir marka.
Ee,
Baba gelmiş keyif yapma. Konuşmaya bak. Alo. Siz beni çıkardınız da Balotelli çıkarıp hava mı atacaksınız millete? Biz onu aldık dışarı diye. Ben buna müsaade etmem. Ben sizinle ne konuştum? Demesine bak. Ne konuştum ben sizinle? Başınıza iş olurum bak, söylüyorum. Telefonda konuşuyor. Dinleyenler de beni arıyor. Ben de hemen Samet'i aradım. Samet dedim, tedbir al. Bak bu adam getirecek sorunu, tedbir al. Nasıl tedbir alayım diyor. Adamı alıp konuşuyorum diyor. Ya kardeşim belli ki bu adam dünyaya problem olmuş.
Yani Samet Aybaba'nın bu ayrılığında Balotelli'nin payı var.
Ya şimdi sen, ben teknik direktörüm. Oyuncuyla konuşuyorum kardeşim. Geçmişim beni tabii ki ilgilendirdiği için buradasın. Bundan sonra yaptıkların da yarına gideceksin. Futbolda dün diye bir şey mi var? Sen nereden geldin bana? İtalya 2. liginden. Yani sen Avrupa çapında bir oyuncuyken buralara kadar gelmişim. Bak ben Türkiye Ligi'nin bir takımı olarak sana bir imkan sağlıyorum.
Bu kadar önerilirken birçok hocanın da çalışmak istememesini,
Gel kendini yeniden burada bul diye. Balotelli mi Adana Demirspor için şans? Demirspor takımı onun için bir şans.
Geçen sene Sergen Yalçın istemedi.
evet ya birçok hocanın istemediği, düşünmediği bir futbolcuydu.
Anlatabiliyor muyum? Yani ona terbiyesizliktir. Ben çıkmam, ben etmem. Çıkarken ona tavır. Laf olsun gitsin. Yani iyi ki bana denk gelmedi böyle bir oyuncu. Kimsin sen?
Hocam ne yapardınız denk gelseydi?
Ya kardeşim laftan anlamıyor herif. İnsan gibi davranıyorsun. Affedersin hayvan gibi tepki veriyor. Hayvan gibi davranıyorsun, insan gibi tepki veriyor. Yani garip bir duygu oyunculardaki de. Yani bir antrenöre böyle davranır. Ne oldu Samet Hoca? Geçen sene bu adam 11 maçın 10'unu kazandı ya.